Aman efendim, hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk.
Niye zahmetler ettiniz oğlum?
Acaba? Şakir amca!
Hadi hoş geldin deyin bakalım Şakir abi.
Hoş geldin.
Nasılsınız?
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldin, hoş geldin evlat.
Gelinliği gördün mü nasıl yumuşak?
Nasılsın ya? Ne zahmet ettin be?
Artık evleniyor.
Vallahi mahcup ediyorsun ya.
Ne olacak ya?
Hanım, Şakir Bey'e bir nasıl içersin kahveyi?
Sigara var mı sigara?
Sigara mı? Var tabii yavrucuğum. Benim sigarayı getirin çocuklar. Kahveyi nasıl içersin Şakir evlat? Ha?
Ah, merhaba Niyazi. Çok beklettim mi?
Merhaba.
Beni seviyor musun?
Tabii seviyorum.
İyi, o zaman ispat et.
Ne yapayım?
Beni abimden iste.
Eyvah, vermez ki.
Vermez olur mu, tam zamanı. Evleniyor, keyfi yerinde, gel iste.
Verir mi?
Tabii verir.
Şimdi geç.
Hadi be oğlum, daha bitmedi mi?
Dur be kadın, dur be kadın ya.
Havası nasıl? Tam zamanı, hadi, hadi. Tamam. Bu ne güzellik abicim. Bobby Ewing gibisin.
<laughs> Hadi be.
Vallahi gözüm önüme aktı. Abicim.
Konuş.
Abicim.
Söyle kız.
Senin bu mutlu gününde seni de mutlu edecek mutlu bir haberim var.
Ya neymiş o?
Abicim, ben de çok mutluyum. Gönlümün prensini buldum.
Kimmiş ulan bu prens? <laughs>
Bir dakika. Hiç korkma.
Bu mu prens?
Merhaba Şakir abi.
Muavin Niyazi.
Ah, bak nasıl seni tanıdı.
Demek kardeşimle sen ha? Irz düşmanı.
Abi bunu naçizane...
Ulan!
Abi.
Abi bunu ben...
Ulan sen benim gibi bir canavarın kardeşine nasıl sulanırsın ulan?
Şakir abi! Abi!
Ha dürzü!
Şakir abi!
Vurma.
Kötü bir niyetimiz yoktu abi!
Ha? Hı?
Allah'ın emri peygamberin...
Gel ha!
Yapma!
Hem!
Abi Niyazi'yi seviyorum, o da beni seviyor.
Ha? Defol ulan! Defol lan!
İlk defa yapma oğlum.
Git ulan! Al ulan sana da hayvan!
Yapma, yapma.
Defol lan sen de!
Abi vurma!
Bana bak!
Sakin ol, sakin ol.
Git ulan odana! Odana! Defol!
Yapma oğlum.
Nikaha gelmeyeceksin ulan! Sen de git ona! Saçım karıştı be! Tamam tamam!
Şakir ya.
Benim de bir geleceğim, cennet gibi bir yuvam olsun. Biri beni sevsin, ben de onu seveyim istedim. Hayatımda ilk defa biri beni sevdi. Zavallı Niyazi, zavallı Nazlı. Sen abi değil, ceyarsın. Sen görürsün, sen görürsün. Senin gibi abinin Allah cezasını versin inşallah. Bak ben sana neler edeceğim, görürsün gününü. Pis ceyar, ahlaksız. Niyazi! Niyazi!
No.
Abbas'ı gördün mü?
Yo, görmedim.
Bırak şunları be!
Ne oluyor ya?
Çabuk Abbas'ı bulmamız lazım, yürü! Bubu! Bubu Murtaza! Abbas'ı gördün mü?
Abbas'ı gördün mü?
Abbas! Abbas! Abbas, sana müthiş bir haberim var.
Mustafa abi gel dinle abi.
Şimdiye kadar sana söylemedim diye affet beni. Senin minibüsünün tekerleri, bütün motor parçalarının yerini biliyorum. Hepsini abim Ceyar
Doğru mu
Yırttın abi, yırttın.
çaldı.
söylüyorsun kız? Hadi
Vallahi doğru
Hadi
göster nerede?
söylüyorum.
abi bul bul.
Çabuk!
Yürüyün. İşte burada. Al hemen. Ne yapacaksan yap. Sevdiğin kızı o ceyara bırakma.
Ulan bunlar benim.
Al yap minibüsünü. Sevenler ayrılmasın.
Mustafa abi. Ben bu minibüsü yaparsam Nazlı'yı kaçırayım mı?
Kaçır.
Öpeyim babacığım.
Almaya geldi. Şakir abiye bakın.
Anam.
Allah'ın gıcına bak.
Kız nerede?
Hadi. Hadi beyler itelim. Hadi. Hadi. Hadi.
Tamirhaneye gidiyoruz hadi.
Hadi. Hadi. Hadi herkes itsin. Hadi çocuklar. Hadi. Ay, hadi. Hadi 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 hadi. Dayanın dayanın dayanın. İtin arkadaşlar. Hadi hep beraber hadi hadi.
Ya nikahı kaçıracağız, hadi be anam, bu gelin hazırlanması amma sürüyor ha. Üh.
Aa, Osman'a bak. Şakir abiye bak. Aa, adamlara bakın. Bravo. Aslan. Ay. Bakışlara bak sen. Oo. Mehmet Ağa tersi de çıktı. Al. Oo, Şakir'e bakın. Allah. Bravo. Aslan.
Tamam, tezahüratı kesin.
Bravo. Bravo.